Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir Mobil'de top açılım videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Kulüp Selection'da e, Ronaldo için top açılımı yapacağız arkadaşlar. iki yüz My Club param var. E, çıkarsa çıkar. Geri kalanını da zaten box draw açılımı yapacağız. Öncelikle arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. E, bir söyleyeyim neden atmadığımı. Ya aslında ben hafta içi video çekecektim ama çok hastaydım abi. Vallahi çekemedim. E, zaten halimi de görüyorsunuz yani. Tıraş bile olamadık yani. E, o yüzden e, rahatsız olduğum için video çekemedim açıkçası. Yoksa hafta içi çekecektim. Ya harbi çekecektim. Çarşamba ya da salı günü çekecektim. Cumartesi pazar video atmayı düşünüyordum. Hatta cumaya bile yetiştirebilirdim ama e, sadece pazar günü atabileceğim. E, kusura bakmayın ama e, siz bu videoyu izliyorsunuz ama ben belki yarın da çekerim. Yani pazartesi de video yükleyebilirim. E, şu, bugün bile şu an bile çok fena bir halsizlik var ama topladım, bir bakalım çekelim videoyu yani. Üzerimde hala halsizlik var ama e, dedim çekeyim yani, artık bir haftadır video atmıyoruz. Bakalım inşallah Ronaldo'yu çıkarırız, birazcık moral buluruz ama moralim sıfır ya. Harbi sıfır. Gittik Barcelona'da iki bir yenildik var ya. Dün var ya uyku uyuyamadım abi, uyku uyuyamadım. Harbiden hayatımda hiç bu kadar üzülmemiştim ya. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Şimdi Ronaldo için top açılımı yapacağız arkadaşlar. Taktik falan yapmayacağım ya. Direkt açalım. Ee, ben videodan önce iki tane daha top açtım. Osimhen ve e, Kurta şey Morata çıktı. İkisi de çok iyi bence. Hızları falan da iyi. O yüzden iyi oldu. Ee, aslında benim bildiğim Kulüp Selection'lar üç hakkın var. Ama iki tane açtım. Hala burada üç kaldı yazıyor. Anlamadım neden öyle yazıyor. Bug'a mı girdi yoksa beş mi hakkı bunların? Anlamadım. Sıkıntı yok. Biz anlaşa basalım ve anlaşalım. İnşallah Ronaldo'yu buluruz. İngiltere gitsin yeter ya. Hadi. Ya ne İtalya'ymış kardeşim. Üçüncü topta İtalya ya. Juventus'tan bir isim geldi. Kim vardı Juventus'tan? Bu kim lan? Ya Morata yine mi geldin ya? Ulan. İtalya'ya çok gitti ya. Üçüncü topunda da İtalya'ya gitti abi. Bu mesela şimdi bakın bug'a mı girmiş yoksa gerçekten üç hakkı mı varmış? Onu merak ettim harbiden. Ya hadi ya, ne bu? Yo beş hakkımız varmış lan demek. Vay anasını. Anlaşa basalım ya. Bir kere gir çık yaptım abi. Anlaşacağım. İngiltere'ye gitsin lütfen Allah'ım ya. Çok istiyorum Ronaldo'nun bu kartını ama. Yine İtalya'ya gitti. Allah kahretsin be. Dördüncü top. Dördüncü. Ya Morata strip takımdan ya. Üçüncü Morata ya.
Üf, vallahi çıldıracağım abi. Bak her şey üst üste geliyor ya. Ya bir tane istediğimiz bir şey olsun ya. Bir daha kim bilir ne zaman gelecek Ronaldo'nun Manchester United kartı. Sokacağım böyle işe vallahi yeter ya. Morata üç kere geldi ya. dört topla da İtalya'ya gitti ya. İkisini videoda açtım, ikisini video dışı. dördü de İtalya'ya gitti ya. Yetti be. Hiç şansımız yok abi ya. Ee, benim aslında arkadaşlar bütün efsanelerim var ama yine de açacağım yani böyle bir. Allah. Ya zaten MyClub parası yok ki. Neyine üzülüyorsam. Evet anlaşalım. Belki efsane falan çık. Oha, efsaneye tek attık. Kim gelecek acaba? Kim var hiç bakmadım ama Beckenbauer vardı galiba. Ya onun bile sarısı geldi ya. Allah kahretsin ya. Rosicky geldi. Güzel. Anlaşalım tekrardan. E, bunları geçeceğim. Abdülkadir Ömür geldi. Güzel. İshak geldi. Güzel, fena değil. Mancini geldi. İyi, güzel. Montiel geldi. Güzel. beş buçuk milyon G P'm vardı. beş nokta dörttü galiba. Bakalım ne kadar inecek. on dakikaya tamamlarız videoyu. Lewandowski geldi. Chiesa geldi. Jota geldi lan. Çok iyi geldi. Oha, bayağı iyi geldi. Jota'da siyah top olsa güzel olurdu. Anlaşalım. Bir keresinde kutuyu sıfırlamıştık arkadaşlar galiba. Bütün topları açmıştık, öyle hatırlıyorum. Eskiden box draw açılımı çok yapıyordum ya. Bu aralar yapmıyorum hiç. Geçelim. Ee, Joao Palhinha geldi. Ya Ronaldo gelmedi ya. Moralim harbi bozuldu ya. Ee, maçların birini yapmadım. yüz My Club daha gelecek. Onu da herhalde video dışı açarım. Gelirse gösteririm size de diğer videoda. Ama sanmıyorum yani. Yine gidecek İtalya'ya kesin. dört toplu da nasıl İtalya'ya gidersin? Üçünü de nasıl Morata verirsin ya? Diğeri kimdi? Osimhen'di. Napoli'den. Hala efsane gelmedi. Gelmesi lazım artık. Bir efsane yanması lazım yani artık. Ter Stegen geldi. Ulan bak. Yine aklıma geldi şu Barcelona ya. Jordi Alba ile Pique'si ne kadar şerefsizsiniz. Boş herifler.
Barcelona maç değildi. Ben maç değilde e, kendi takımımızı kuruyoruz ya. O maç değilde e, hep Barcelona'yı seçiyordum. Çünkü Barcelona oyuncu daha çok benim takımda. İlk on bir ve kadro dışı yedekler full Barça oluyordu. Hepsini sileceğim abi, rahat olun. İkonlar dışında Barcelona'nın tüm oyuncuları takımdan sileceğim. O kadar gıcık oldum ki. Kaybettiğimiz için değil. Ne kadar pislik çıktılar lan. beş dakikamızı yediler ya. O Jordi Alba var ya, o Jordi Alba. Şerefsiz herif. Çok gıcık oldum ya. Bir taç kullanmadı lan. Adi herif. Şişeleri yedi ama kafasına. Taraftarlar nasıl fırlattı? Adam olacak işte. Kim geldi? Maldini mi? Beckenbauer, Oliver Kahn. İki efsane üst üste çıkardık lan. Oha, iyi iyi güzel. Hayret. İşte bu şansımızı ben burada kullanmak istemiyorum. Bak. Allah'ım ya. Ruben Neves geldi, güzel. Yuvada yer bitti ya. Allah kahretmesin ya. Beraber açalım. Ya şu yuvayı abi, yuva yer, yuvanın yeri diye bir şey olmasın ya. Niye böyle bir şey var? Olmasın abi. Yuvanın yeri sonsuz olsun. Ne saçma bir şey ya. Niye beş yüz sınır var ki? Niye bir sınır koyuyorsun? İstediği kadar olsun oğlum. Sınır koyma şuna ya. Ben bu oyuncuları silmek istemiyorum. Allah Allah. Bunlar birikir birikir takaslık olur. Galatasaray kurarız, Fener kurarız. İzin vermiyor ki. İlla müzayedede sürüneceğiz. Şunları silelim. otuz beş oyuncu serbest bırak. Bir tur daha silme işlemi yapalım. Abdülkadir'i de sileceğim. Daha denk gelmedik. Ha, geldik şimdi. Sil onu da, boş ver. Evet. Başka var mı? Tamam. Deste Neto aslında şey içindi. Barcelona maçı içindi. Ama bay bay canım. Neto Barcelona için miydi? Evet. Neto da Barcelona içindi. Aynen. Bu arada ilk defa böyle sıfır MyClub görüyorum lan. Yo. Evet evet ilk defa. Normalde böyle on falan kalırdı ama ilk defa sıfır olmuş. Hesap bu aralar fakir ama ikon top açılımı yapacağız. Ya aslında ben Boxtra top açılımı yapmayacak. Bak Pique geldi ya şimdi de. Allah'ım ya Rabbim, en çok nefret ettiğim adamlar geliyor ya. Allah Allah. Normalde ben top açılımı Boxtra yapmayacaktım. Maç videosu çekecektim de. Ee, bir dahaki top açılımı ne zaman olur arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Bayağı uzun sürecek. üç dört hafta sürer. Ee, o yüzden dedim bir tane ateşleyelim aradan Box Draft. Ee, hem size de birazcık böyle ilaç gibi gelir. Box Draft top açılımları güzel ya. Tak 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 açı veriyoruz. Taktik maktik yok. Güzel oluyor yani. Ee, G P sıkıntısı da yok. Ne zaman isterseniz çekerim yani. Busquets geldi. Yani Hem moralim bozuluyor hem sinirim bozuluyor. Cross geldi. Pazar günü var ya, o Real Madrid Barcelona maçını zevkle izleyeceğim. Zevkle. Real var ya bunların içinden geçer lan. İçinden geçer. Zevkle izleyeceğim o maçı. Böyle var ya güle güle kahkaha ata ata izleyeceğim. Ulan yazık oldu ya. Vallahi yazık oldu ya. Ulan bizim hayallerimiz vardı ya. Hayalini kurduk ya, olmaz işte. Ulan Gomis, ulan Gomis. altmış dakika götünü kaldıramadın ya. Senle başlayan o Torrent'in kafasına da ben hakikaten. Mustafa Muhammed de başlayacaksın abi. Gomis yorgun defansa karşı iş yapıyor. Yapacak bir şey yok abi. Bir tane daha efsane bulursak bitireceğim. Bakalım. E, bu gelecek ama gelmesi lazım. Bir efsane daha bulana kadar açacağım. Şimdi efsane gelmesi. Gelecek gelecek hissediyorum. Rahat olun. Evet geldi. Kim geldi abi? Siyah top geldi. Sağ ayak geçmeyeceğim bunu. Bakayım, merak ettim. Ha, Nedved geldi, tamam. Saçından tanıdım. Nedved çok iyi ya. Hakikaten çok iyi. Yani Nedved'in efsane kartıyla bayağı bir orta sahada onunla oynadım. Hatta şu an oynuyor muyum? Yok, oynamıyorum galiba. Ee, Robson'la Beckham var aynen. Ama hakikaten arkadaşlar oynamayanlar için Nedved'in efsane kartı varsa elinizde ve orta sahanızda ikon yoksa Nedved'i kesinlikle sol G O'ya koyun. İnanılmaz iyi abi, inanılmaz. Tam bir orta saha ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Birazcık söylendim, birazcık da videoyu çektik ama e, ben konuşmayı seviyorum yani. O yüzden böyle oldu. E, başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.